BBN Türk'ten merhaba değerli izleyenler. Saatleriniz 15.30'u gösterirken BBN Türk Spor Servisi'nin hazırladığı spor haberleriyle karşınızdayız. Galatasaray'da antrenmanda Kerem Aktürkoğlu ile çarpışan Radamel Falcao ameliyat edildi. Yüz kemiklerinde kırık tespit edilen Kolombiyalı oyuncu en az 3 hafta sahalardan uzak kalacak. Başarılı bir operasyon geçiren 35 yaşındaki futbolcu hastaneden taburcu edildi. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Falcao, "Tanrı'ya şükür her şey yolunda gitti. Mesajlarınız ve dualarınız için sizlere teşekkür ederim. Maskeli adam geliyor" ifadesini kullandı. Yıldız futbolcunun eşi Loreli Taronsa ameliyat sonrası bir fotoğraf paylaşarak "Allah iyidir ve vefalıdır, asla pes etme" notunu yazdı. Bu sezon 14 lig maçında forma giyen tecrübeli futbolcu 8 kez fileleri sarstı, 2 de gol pası verdi. Lider Beşiktaş, Süper Lig'in 34. haftasında deplasmanda küme kalma mücadelesi veren Büyükşehir Belediye Erzurumspor'u 4-2 yendi. Büyükşehir Belediye Erzurumspor, Süper Lig'in 34. haftasında Beşiktaş'ı konuk etti. Erzurum Kazım Karabekir Stadında oynanan karşılaşmada Beşiktaş rakibini 4-2 yenerek 3 puanın sahibi oldu. Lider Beşiktaş bu galibiyetle puanını 70'e yükseltti. Kümede kalma şansı veren Büyükşehir Belediye Erzurumspor ise 28 puanda kaldı. Öte yandan maçta talihsiz bir an yaşandı. Siyah beyazlıların forveti Cenk Tosun'un diz kapağı çıktı. Deneyimli golcünün bu sezonu kapattığı açıklandı. Türkiye Futbol Federasyonu Milli Yıldız Cenk Tosun'a geçmiş olsun mesajı yayımladı. Federasyonun resmi sitesinden şu ifadelere yer verildi. Süper Lig'in 34. haftasında oynanan Büyükşehir Belediye Erzurumspor Beşiktaş maçında dizinden üzücü bir sakatlık yaşayan Beşiktaş ve A milli takımımız oyuncusu Cenk Tosun'a ve siyah beyazlı camiaya geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Acil şifalar diliyoruz. Cenk Tosun'un en kısa sürede sağlığına kavuşmasını temenni ediyoruz ifadeleri yer aldı. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın galibiyetinin ardından kameraların karşısına geçti. Önce de Cenk Tosun'un sakatlığından bahsetti, ardındansa kazanılan 3 puanı değerlendirdi.
Ciddi bir sakatlık geçirdi. Sezonu kapattı. Herhalde bir 5-6 aylık süre Cenk'i göremeyeceğiz gibi görünüyor. İnşallah bu süre daha da kısalır. En kısa sürede döner. Allah'tan acil şifalar diliyorum. Çok geçmiş olsun kendisine. Çok önemli bir oyuncu. Şampiyonada da milli takımımızın önemli oyuncularından biri olacaktı ama hayatta her şey insanın başına gelebiliyor. Her şeye hazırlıklı olmak lazım. O yüzden çok geçmiş olsun diyorum. Oyuna gelince bugün için 3 puan almak gerçekten çok değerliydi bizim açımızdan. Çünkü Erzurum deplasmanları her zaman zordur. Herkes için zordur. İşte ya kar yağar, hava soğuk olur, yağmur yağar, işte zemin bozuk olur, bir sürü problem olur havadan dolayı tabii. Biz de bu sorunları oyunun içerisinde yaşadık. İşte Cenk gitti, kaybettik, kötü bir sakatlık yaşadı. Larin de aynı şekilde sakatlık oldu. Dorukhan aynı şekilde. İşte bazı oyuncularımız herhalde rakımdan da etkilendiler. O yüzden <clears throat> oyunsal anlamda iyi mücadele etmeye çalıştık. Bizim için kazanmak her şeyden önemliydi. Artık 3 puan almak çok değerli. 3 puan alıp yolumuza devam etmek istiyoruz. Yani oyunsal anlamda tabii ki bir şeyler vermek istiyoruz ama finalde çok iyi oynayıp da 3 puan almadıktan sonra çok fazla bir anlamı olmuyor. O yüzden artık final odaklı düşünüyoruz ve tamamen final odaklı oynayacağız bundan sonra.
Spor Toto Süper Lig'in 34. haftasında MK Ankaragücü başkent derbisinde Gençler Birliği'ni 2-1 yendi. Küme düşme hattını yakından ilgilendiren maçta sevinen Ankaragücü puanını 36'ya çıkardı. Eryaman Stadında oynanan başkent derbisinin ilk yarısı golsüz sona erdi. Ev sahibi takım 66. dakikada Emre Güral'la 1-0 öne geçti. 70. dakikada Arda Kızıldağ'ın kendi kalesine attığı golle fark 2'ye çıktı. Konuk ekibin tek golü ise 75'te Stancu'dan geldi. Bu sonucun ardından puanını 36'ya çıkaran Ankaragücü küme düşme hattından çıktı. 31 puanda kalan Gençler Birliği ise 35. haftaya ateş hattında girdi. Ankara derbisinden sonra teknik direktörler basın açıklamalarını ekranlarınıza getireceğiz şimdi.
Yine mücadelenin yüksek olduğu bir maç oynandı. Kırılma anlar oldu. Aslında daha da iyi oynayabilirdik. Oynamamız da gerekiyor. Puanlar almamız gerekiyor. Biz buna odaklanacağız. Her şeyin daha iyisini yapmamız gerekiyor. Mücadelemizi, önde top tutmamızı, arkadaki müdahalelerimizi daha da geliştirmemiz gerekiyor. Biz önümüze bakacağız. Sağlam oynamaya devam edeceğiz. Puanlar almamız gerekiyor.
Tabii camiamız adına son derece sevindirici. Oyuncularımı kutluyorum. Özellikle ikinci yarı temposu yüksek. Bakın Bourbon sakatlandı, dışarı geldi. Ondan önce Labanitse işte İspanya maçında sakatlandı geldi. Konya maçında 3 dakika tehdit diye koydum.
Elimizde belli bir sınırlı kadro var. Farklı farklı oynatıp pozisyonları değiştirerek bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Beşiktaş maçına kadar, çünkü maç Cuma günü, bir an önce oyuncular geri gelecek mi gelmeyecek mi ve daha dinlenik bir takımla çıkıp en iyi skoru almak zorundayız. En iyi mücadeleyi vermek zorundayız. Dolayısıyla ekibimi, oyuncularımı, tüm Ankaragücü camiasını, hepsini, bütün profesyonellerimizi, bize destek olan yönetim, taraftarımız, medyadaki arkadaşlarımız teşekkür ediyoruz. Yeterli değil. Çalışmaya devam, gelişmeye devam, analizlere devam, doğruları konuşmaya devam. Sonra da işte diyoruz ya, gururluyuz, güçlüyüz, Ankara güçlüyüz. Gururlu olmak için, güçlü olmak için doğru tespitler, doğru iletişim, kolektif dayanışma, ben, biz yok, hepimiz var. Bunu da yaparsak başkent gelecek günler için sağlam karakterli bir yapıyı oturtturacaktır.
Spor Toto Süper Lig'in 34. haftasında bugün Fenerbahçe sahasında Gaziantep Futbol Kulübü ile karşılaşacak. 19'daki mücadelenin hakemi ise Mete Kalkavan olacak.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Süper Lig'de 34. hafta maçları devam ediyor. Zirveyi ilgilendiren maçta Fenerbahçe'nin konuğu Gaziantep Futbol Kulübü olacak. Mücadele saat 19'da başlayacak. Ülker Stadyumundaki maçta Mete Kalkavan düdük çalacak. Ligde ikinci sırada bulunan Fenerbahçe 32 maçta 19 galibiyet, 6 beraberlik ve 7 mağlubiyet aldı. Sarı lacivertliler 63 puanla ikinci sırada yer alıyor. Güneydoğu Anadolu temsilcisi Gaziantep'in ise 50 puanı var. Ligde ise 5. lig konumunda. Tedavi süreci devam eden Sadık Çiftpınar'ın yanı sıra takımdan ayrı çalışan Diego Perotti ve Mesut Özil maçta forma giyemeyecek. Konuk takımda ise Kanabıyık ve Oğuz Ceylan sakatlığı nedeniyle kadroda olamayacak. Sezonun ilk maçında Gaziantep Fenerbahçe'yi 3-1 yenmişti.
Beşiktaş Erzurumspor maçı vardı. Maçta Cenk Tosun sakatlandı. Onun dışında Fenerbahçe Gaziantep maçı var bu akşam. Onu da az önce haberimizde aktardık. İşte şimdi spor dünyasındaki tüm bu gelişmeleri spor yorumcusu Adil Yıldız'la birlikte konuşacağız.
Sayın Yıldız, hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ederim Ayşenur Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi Beşiktaş Erzurumspor maçıyla başlayalım. Lider Beşiktaş rakibi karşısında 3 puanı 4 golle aldı. Karşılaşmayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle Türk İslam aleminin hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Beşiktaş lider olarak gittiği Erzurum'dan lider olarak geri döndü. Beşiktaş Erzurum maçı 70 puana yükseldi. Maça bakacak olursak biliyorsunuz Erzurum Türkiye'de en yüksek rakıma sahip olan bir ilimiz. 1853 metre yükseklikte. Buraya gelen futbol takımları rakımdan, yani oksijenin bol olmasından dolayı kondisyon ve fizik olarak biraz düşüklük gösteriyor. Fakat Erzurumspor düşmemek adına oynarken Beşiktaş'ta şampiyon olmak için sahada bütün mücadele yaptı. Erzurum'a yeni gelen teknik direktör Yılmaz Vural iyi bir plan yapmış. Kanatları Dutko, Cenk Ahmet ve Emre ile sıkı kontrol altına almış. Orta alanda tatlı sert bir baskıyı uyguladı. Beşiktaş'ın Josef'in olmamasından dolayı da Durukan ile merkez tutmaya çalıştılar. Ancak bir de Erzurum Beşiktaş maçı için kalecilerin hatalarının olduğu, yıllarca konuşulacağı iki tane kaleci hatasıyla maç başlamış oldu. Erzurum kalecisinin yapmış olduğu hata ve Beşiktaş'ın Ersin'in yapmış olduğu hatayla skora denge geldi. Evet, Beşiktaş istediği oyunu Erzurum'da oynayamadı. Bunun nedenlerinden biri ise Yılmaz Hoca'nın, Kurt Hoca'nın Beşiktaş'a karşı iyi oynaması ve planlaması yapmasıydı. Ancak Beşiktaş'ın Abubakar'ın olmamasından dolayı Cenk'in santraforda başlaması, Josef'in olmamasından dolayı Dorukhan'ın oyuna başlaması ve orta sahada da Abubakar'ın Atiba'nın üzerine çok yük düştü. Dikkat ederseniz Sergen'in hamlelerinden bir tanesi Atiba'yı dışarı alması ve Necip'le birlikte orta sahayı daha kuvvetli hale getirmesinden kaynaklandı. Sonuçta Erzurum kolay bir deplasman değil. Erzurum ateş hattında, Beşiktaş ise şampiyonluk yolunda 4-2'lik bir skorla döndü. Burada Cenk'e geleceğim. Cenk'in 2-2'lik oyunu sıkışması esnasında Beşiktaş'ın kaçırdığı goller ve Erzurum'un da kaçırdığı golleri görüyoruz. Oyun tam sıkıştığı dönemde Yaşar Kemal Uğurlu'nun, orta hakemin, Cenk'in topu elle alıp daha sonra pozisyonun devam etmesinden kaynaklanan ve jeneriklik bir golle Beşiktaş 3-2 geçti. Ancak pozisyon gereği orta hakem Yaşar Kemal Uğurlu pozisyonu görmemiş olabilir. Dün akşam basın toplantısında Erzurumspor'un teknik direktörü Yılmaz Vural Hoca'nın dediği gibi dördüncü hakem ve yan hakemin gözünün önünde olan pozisyon el ile değerlendirilirse bu pozisyonun devamında gol olma durumu söz konusu değildi. Bunu atlayan hakem triosu, hadi bunu atladın, VAR'da bulunan Alper Ulusoy o anda el var dese pozisyon doğmadan gol pozisyonu olmayacaktı. Bunu görmediniz, atladınız ve ondan sonra Emrah'ın önüne düşen topla pozisyon devamında gol oldu. Bu sefer VAR da devreye girmez. Yani burada birazcık Erzurumspor'a bu anlamda yazık olduğunu düşünüyorum. Gelelim Cenk'e. Cenk biliyorsunuz çok iyi bir parayla Beşiktaş'tan Everton'a transfer oldu ve diz kapağında yan çapraz bağlarındaki bir takım sakatlığından dolayı Everton'da istediği performansı sağlayamadı. Daha sonra bu sakatlıklarla çok uğraştı ve bu sezon devre arasında da Cenk hem A milli takımının aday kadrosunda yer almak hem Avrupa Şampiyonası'nda yer almak için Beşiktaş'ın ikinci yarısında kiralayıp gelen futbolculardan biriydi. Keşke öncelikle Cenk Tosun kardeşimize geçmiş olsun diliyorum. Keşke bu olay olmasaydı. Tabii burada Erzurum'un stadyumunun, Kazım Karabekir stadyumunun zemini de çok önemli. Dün akşam Oğuzhan, futbolcu Oğuzhan'ın açıklamasında tam bir betonun üzerinde oynadığını ifade etti. Burada Gençlik ve Spor Bakanlığı'na ait olan spor müdürlüklerinin artık devre dışı kalıp tamamıyla kulüplerin bakımına, inisiyatifine bıraktıkları stadyumları birazcık daha gözden geçirmeleri gerekiyor. Önce insan sağlığı, futbolcu sağlığı. Cenk Tosun Avrupa Şampiyonası'nda bizim için çok önemli futbolcularımızdan biri. Çünkü A milli takımın santraforu olarak Burak, Enes, Cenk ve zaman zaman da Kenan Karaman kullanılmak isteniyordu. Cenk'in şu anda ben bir ortopedi profesörüyle konuştum bu konuyla ilgili. Cenk Tosun 29 yaşında ve bir yıla yakın maalesef ama maalesef patella dediği bağının koptuğu diz kapağı sakatlığı. Bu normal zamanlarda ancak 8, 9, 10 ay içinde geri dönüş sağlayabileceğini ifade ediyorlar. Cenk tabii ki profesyonel, daha sağlıklı bir şekilde kendine baktığı zaman daha belki erken olabilir ama en az bir yıl sahalardan uzak olacağı söyleniyor. Bu sakatlanmanın Türk milli takımına Avrupa Şampiyonası'ndaki finallerde ve Dünya Kupası'nda oynayacağımız maçlar için bir eksi olduğunu düşünüyorum Ayşenur Hanım. Alo.
Evet, peki şimdi bir taraftan bu akşam Fenerbahçe maçı var. Ligin ikinci sırasında yer alan Fenerbahçe sahasında Gaziantep'i konuk edecek saat 19'da. Fenerbahçe şampiyonluk yolunda mutlak 3 puanla sahaya çıkacak. Bu konuda neler bekliyoruz? Maçta nasıl bir tablo çıkar? Bundan da bahsedelim mi son olarak?
Tabii ki şu anda Beşiktaş 70 puanda ve ikinci sırada görünen Fenerbahçe'nin bir maç eksikliği, yani bu akşam Şükrü Saraçoğlu'yla Gaziantep'le birlikte bir maç oynayacak. Bir gün önce Galatasaray'ın Karagümrük'ten bıraktığı 2 puan Fenerbahçe'nin bu akşamki maçında olmazsa olmaz. Yani mutlaka 3 puan parolası çıkıyor. Ama bunu çıkarken de ben geçen sizin canlı yayınıza bağlandığımda Tarkan arkadaşımızın sorduğu soru Galatasaray Karagümrük'te maçıyla ilgili beraberlik daha yakın demiştim. Çünkü artık takımlar deplasman denilen kavramı, yani kendi sahasında oynayacağı avantajı kaybetmiş durumdalar. Çünkü seyirci baskısı olmadığından dolayı herkes kendisi seyircisiz bir şekilde performansını ortaya koyarak bu anlamda skor yapmaya çalışıyorlar. Fenerbahçe Antep maçı ise Antep yukarıya, yani UEFA'ya oynayan bir takım görüntüsünde ve daha disiplinli, daha organize olabilen bir takım. Fenerbahçe'ye gelecek olursak işte Emre'nin gelmesi, geçen hafta Malatya'da 2 puan bırakması, bu akşam Gaziantep karşısında mutlak 3 puanla çıkacak. Ancak dikkat edersek Fenerbahçe kendi sahasında 6 tane maçı yenilmiş bir takımdan bahsediyoruz. Ama yine de bu akşam orta sahada Ozan Gustavo ya da İrfan Can üçlüsü, Petlas ya da ileride Samatta'nın oynamasıyla birlikte bir tık daha Fenerbahçe'nin galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğer Fenerbahçe'nin son şansı, Fenerbahçe bugün eğer puan kaybederse Beşiktaş'ı şampiyon olarak görebiliriz. Ama her takım can siperhane sahada mücadele ediyor.
Peki Sayın Yıldız, çok teşekkür ediyoruz.
Buyurun Ayşenur Hanım. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Tekrar Türk İslam aleminin hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet değerli izleyenler, bu canlı bağlantıyla birlikte spor haberlerimizin de sonuna geldik. BBN Türk Spor Servisi'nin hazırlamış olduğu spor haberleri sona erdi. Saat başında gelişmelerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.